İyi geceler sevgili seyirciler. Türkiye'deki yolsuzlukları, ayrımcılığı, yoksulluğu analiz ettiğimiz bir Yetim Hakkı programında daha birlikteyiz. Bu gece iki kıymetli konuğum var. İlk konuğum Sayın Ahmet Kıvanç, Habertürk Gazetesi'nden. İkinci konuğum Sayın Veli Toprak, Sözcü Gazetesi'nden. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Her iki gazeteci de özellikle yolsuzluklar konusunda cesur haber yapmalarıyla tanınan gazetecilerimizdir ve yolsuzlukla mücadele konusunda uzman gazetecilerdir. Bu akşam programımızın ana konularından biri olan yolsuzluk konusuna kavramsal bakmaya çalışacağız. Yani özel dosyalarla ilgilenmekten ziyade yolsuzluğun sosyolojik altyapısı, sebepleri, sonuçları gibi temel konuları tartışmayı düşünüyoruz. Ben tartışmaya başlamadan önce kısaca bir yolsuzluk hakkında nedir bu yolsuzluk, nasıl olur diye kısa bir bilgi vermek istiyorum değerli izleyiciler. Yolsuzluk aslında temel anlamda baktığınızda emanet edilmiş bir yetkinin, ki bu bir kamu yetkisi veya özel yetki olabilir, kişisel çıkarlar için kötüye kullanılması demek. Yani örneğin bir kamuda bir kamu görevlisine bir mal satın alması konusunda bir yetki veriliyor ve bu yetki daha sonra mesela ilgili ihale alacak şirkete para aktarmak için kanuna aykırı kullanılması tipik bir örnek teşkil ediyor. Yolsuzluk çok genel bir hastalık. Toplumlarda çok genel bir hastalık ne yazık ki ve hem kamuda hem özel sektörde olabiliyor bu yolsuzluklar. Ve çeşitli türleri var bu yolsuzlukların. Ekonomik yolsuzluklar var, sosyal ve siyasal yolsuzluk var. Mesela ekonomik yolsuzluklara örnek olarak rüşvet, zimmet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, görevi kötüye kullanma, haksız mal edinme gibi başlıklarda incelenebiliyor. Bunlar ekonomik ve kamusal niteliği olan yolsuzluklar. Bir de özel sektörde yaşanan yolsuzluklar var. Mesela kaçakçılık, rant kollama, nüfus ticareti, bilgi sızdırma, inancı kötüye kullanma, kara para aklama gibi de yolsuzluk türleri, özel ekonomik yolsuzluklar, özel sektörde eliyle gerçekleştiren yolsuzluklar. Bir de siyasal yolsuzluklar var. Bunlar da oy ticareti, pozisyon satma, yasa dışı bağış, lobicilik, kayırmacılık ki bu kayırmacının da 3-4 türlüsü var. Yani nepotizm, kronizm, patronaj gibi. Nepotizm akraba kayırmacılığı mesela. Kronizm eş dost kayırmacılığı. Patronaj ise bu yandaş kayırma. Mesela atamalarda yandaşlık yapılması gibi konular.
Aslında bu yolsuzluk kavramlarının kamusal kısmı genelde bilinir ama mesela bir nüfus ticareti dediğimiz yolsuzluk aslında çok fazla bilinmez. Bu da nedir mesela? Kendinize ait olmayan bir yetkiyi kendinizdeymiş gibi gösterip o yetki üzerinden çıkar sağlama. Örneğin işte eski bir milletvekilinin, işte iktidar partisinin eski bir milletvekilinin işte bir bakanlıkta iş takip etmesi ki Türkiye'de çok yoğundur. Ankara'daki birçok büroda da bu yapılır, burada bilinir. Mesela rant kollama diye bir yolsuzluk var. Bu da mesela devlet tarafından suni bir rant yaratılır. Mesela tipik örnek buna işte diyelim ki mısır ithalatında %150 vergi vardır. 3 günlüğüne bu vergi %10'a düşürür. Bir bakanın oğlu da büyük miktarda ithalat yapar ve diğerlerine karşı haksız rekabet yaratır. Mesela bu bir rant kollama yolsuzluğudur. Haksız mal edinme diye bir suç tanımlanmıştır kanunlarda. Çok doğru tanımlanmıştır ama ne yazık ki uygulamasında çok çeşitli problemler var. Haksız mal edinme de şudur. Sizin gelirlerinize bakın. Örneğin işte 10 bin lira maaş alıyorsunuzdur. Ama bir bakarlar ki işte 2 senelik dönem sonunda sizin yaklaşık 5 milyon dolarlık malınız var. Bunu açıklayamazsanız bu bir suç sayılmaktadır. Bu çeşitli başlıklar altında bu yolsuzluklar tanımlanmıştır. Bir sürü suç olarak da ceza kanununa birçoğu konulmuştur. Bazı yolsuzluklar için hala suç tanımında bazı eksiklikler var. Biz şimdi bu akşam bence yolsuzluğun nedenlerini konuşarak başlayalım. Yani sizce yolsuzluğun nedenleri arasında neler sayılabilir? Nedir mesela sizde aklınıza gelebilen?
<clears throat> Valla benim düşüncem yani bizim toplumda artık devlet malı deniz, yemeğin domuz gibi bir maalesef bir deyimimiz var.
Evet.
Dolayısıyla yani böyle bir anlayış içerisinde hareket eden, bu anlayışı bertaraf edemeyen toplumda yolsuzlukların önlenmesi söz konusu olamaz. Yani en büyük yolsuzluk sizin de dediğiniz gibi yani kamu alanlarında tabii ki yani şu anda kamuoyunun ekonomideki etkinliğinin, işte kamunun piyasadaki etkinliğinin dağıtımı, iş vermesi, kamuya mal alımı, kamuya bina yapımı gibi şeylerde artık onun da ötesine geçtik. Kamuda mesela işte belli bir sektörler, yeni yeni sektörler gelişiyor. Bu sektörlerin imtiyaz haklarının verilmesi gibi alanlarda, çok geniş alanlarda yolsuzluklar maalesef olabiliyor. Ama onun ötesinde esas olarak yani sadece Türkiye'ye de özgü değil bu yolsuzluk olayı. Bütün dünyada kamu alım yolsuzluk söz konusu olabiliyor. Önemli olan o yolsuzluğun önlenmesi konusunda kimler ne yapabiliyor, biz ne yapabiliyoruz? Şimdi baktığınız zaman aslında bizim toplumda, bizim ülkemizde bütün yolsuzlukların kanuna, kitaba uygun olduğunu görürsünüz. Geçen yasama döneminde belki Veli de hatırlar, yani siz de eminim hatırlarsınız. <clears throat> Şöyle bir kanunda madde konulmuştu.
İçinden baraj geçen, içinden demiryolu geçen barajda güzergah değişikliği söz konusu olursa bu güzergah değişikliği işinin yapımı işte o barajı kim yapmışsa o firma tarafından yapılır diye bir bu mecliste, evet, mecliste böyle bir kanun maddesi kabul edildi.
Adrese teslim düzenleme.
Şimdi bu nedir? Yasama organı böyle bir yetki vermiş. Bunu bir bürokrat altına imza atsa hiçbir şekilde suçlu sayılamaz. Oradaki ne bileyim siyasetçi, yani sonuçta yasama organının bir tasarrufu suçlu sayılamaz. Burada ama yolsuzluk var mı? Bunun arkasında var. Neden var? Çünkü orada diyor ki bu işi diyor yaparken diyor işte diyor belirlenen birim fiyatının %25 altında yapabilir diyor. O birim fiyatı peki kim belirliyor? Onu açık değil. Onu işte bürokrasi belirleyecek birim fiyatı. Orası normalde belki 70 lira yapılabilecek ise orayı 100 lira olarak belirlersiniz birim fiyatı olacak. Siz geri 70 liradan işi yapmış gibi görünürsünüz. Normalde aslında o işin de gerçekte maliyeti belki de 50 liradır. <clears throat> Şimdi böyle bir ortamda yolsuzlukların sebepleri aslında
Siz ilginç bir şey söylediniz. Yani anladığım kadarıyla diyorsunuz ki kamu ne kadar büyükse, ne kadar çok harcama yapıyorsa, ne kadar çok ruhsat izin veriyorsa yolsuzluk yaşanma şansı o kadar yüksektir gibi bir şey anladım ben.
biz, evet, ben o düşüncedeyim gerçekten. Yani tabii ki yani devletin yani fonksiyonlarının devamlılığı önemli. Ekonominin içerisinde de yer alması da kaçınılmaz. Sonuçta devlet hizmetlerinin yürütülmesi açısından. Ama bunu yaparken kurallarının çok net ve şeffaf bir şekilde konulmuş olması gerekiyor. Ve olabildiğince de tabii ki yani ekonomik faaliyetlerden de devletin uzaklaşmış olması gerekiyor ki daha az yoksulluk olsun diye düşünüyorum.
Hı hı. Çünkü bu görüşün şöyle bir sonucu ortaya çıktı aslında. Kamuyu ne kadar küçültürsek yolsuzluklar o kadar az olacak şeklinde bir mantıkla mesela özelleştirmelerin böyle vahşi yapılan özelleştirmenin altında veya kamunun imtiyaz devirlerinin altında bu fikir vardı. Aslında teorik olarak baktığınızda anlamlı ama sonuçta başka bir yolsuzluğu doğurdu. Yani imtiyazların devri yolsuzluğun.
Tabii ki yok, o aradaki çizgiyi de korumak istiyorum. Yani o şeyde de çizgide de görünmek istemiyorum açıkçası. Yani tabii ki özelleştirmeyle yapılan yolsuzluklar, özelleştirme sonucunda işte bir takım rant paylaşımları, kaynak aktarımları, onlar ayrı bir tartışma konusu bence. Ama diğer taraftan devletin işte belli alanlardan da belki çekilmesi gerekiyor. O belli çekildiği alanlarda ki şeyi rantın paylaşımını yaparken olabildiğince bürokratik, yani yasaların artık şeffaf bir şekilde onun çizgilerini koymuş olması gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani sorun devletin olmasıyla ilgili bir şey değildir ama yetkinin kullanılmasında bir sorun vardır.
Evet, kesinlikle bunu.
Yani çünkü bu yanlış algı üzerinden hareketle yanlış sonuçlara varabiliriz. Çünkü devlet var olduğu sürece vergi toplayacak. Çünkü kamusal hizmetler var.
Evet.
Sorun bunun Ahlaki ve etik yapısının doğru hazırlanması, iş ve işlemlerin namuslu bürokratlar ve siyasetçiler tarafından gerçekleştirilmesi. Ama mesela ben yolsuzluğun başka bir nedeni, kendim de kamu görevlisi olduğum için mesela bürokratik yapı içerisinde bürokratik makam sayısı çok fazlaysa yolsuzlukla arasında bir korelasyon olduğunu biliyoruz. Yani bürokratik makam sayısı arttıkça yolsuzlukların arttığını, mesela mevzuat çok karışıksa, yani normal bir vatandaş mevzuatı okuduğunda anlayamıyorsa bürokrasinin çok ciddi bir avantajı oluyor. Çünkü istediğine istediği şekilde uygulama şansı oluyor. Karşı taraf da bunu bilmediği için bu sefer ciddi bir şekilde bürokrat bunu bir çıkar karşılığında yapmak veya yapmamak yetkisini sağlıyor. Bir de tabii bu ücret düzeyleri çok önemli değil mi? Yani bürokratınız az. Evet.
Bürokratlar açısından bak.
Evet.
Siz ne diyorsunuz o konuda?
Biraz önce Ahmet'le beni tanıtırken yolsuzluklar konusunda hassas olan gazeteci, tabii gazeteci halk adına, millet adına ve kamu adına.
Hı. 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 Evet.